Bugün size Kuruluş Osman dizisinden heyecan verici gelişmelerle geldim. Reytinglerin düşüklüğü bir süredir gündemde. Ancak sahne arkasında bu durumu tersine çevirmek için bazı etkileyici adımlar atılıyor. Mehmet Bozdağ ve ekibi bu konuda büyük bir strateji hazırlığında. Eğer bu planlar başarıya ulaşırsa, dizinin gidişatında ciddi değişiklikler görebiliriz. Şimdi bu ilginç detaylara yakından bakalım. Sofia karakteri, Osman Bey ve Bala Hatun'u zorlu bir sınavdan geçirecek gibi görünüyor. Ancak bu sınav sadece fiziksel değil, duygusal da olacak. Düşmanların yanında yetiştirilen bir çocuğun, Osman ve Bala'nın hayatında ne gibi etkiler bırakacağını düşünmek bile zor. Bu süreçte Halime'nin hikayesinin de farklı bir boyuta taşınması muhtemel. Kaçırıldığı dönemden beri beyninin yıkanmış olabileceği ihtimali göz önünde bulundurulmalı. Bu durum hem dizinin dramını artıracak hem de izleyicileri ekrana bağlayacaktır. Bir diğer önemli mesele ise Albay'ın sırrı. Şimdiye kadar arka planda kalan bu hikaye, ilerleyen bölümlerde büyük bir patlama yaratabilir. Osman Bey'in ailesine katılacak yeni karakterlerin hikayesi de oldukça dikkat çekici. Özellikle Halime'nin geri dönüş hikayesi izleyicileri duygusal olarak derinden etkileyebilir. Mehmet Bozdağ'ın liderlik anlayışı ise dizinin ruhunu oluşturuyor. Bir liderin savaştan geri durmaması gerektiği mesajı Osman Bey'in karakterine de işlenmiş durumda. Bu mesaj sadece diziyi değil, gerçek hayatı da yansıtan bir ders niteliğinde. Dizi setinden gelen son haberler ise oldukça merak uyandırıcı. Arif Aça adında yeni bir oyuncunun sete katıldığı konuşuluyor. Bu aktörün hangi karakteri canlandıracağını ve hikayeye nasıl bir katkı sağlayacağını önümüzdeki bölümlerde öğreneceğiz. Ve nihayet Turgut Alp'in dönüş ihtimali. Bu iddia dizinin hayranlarını heyecanlandırmaya yetti. Eğer Turgut Alp geri dönerse, dizinin reytinglerinin ciddi anlamda artacağı bir gerçek. Sevilen bir karakterin geri dönüşü, dizinin hikayesine güç katacaktır. Sizce bu gelişmeler dizinin geleceğini nasıl etkiler? Düşüncelerinizi mutlaka yorumlarda paylaşın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Unutmayın, sonraki bölüm analizlerinde görüşmek üzere.